Hangi emeklinin hesabına kaç lira yatacak milyonların beklediği hesaplama yapıldı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ Kur emekli aylıklarına %49,25 artış yapılmasını kararının meclisten geçmesinin ardından milyonlarca emekli zam farklarının yatacağı günü beklemeye başladı. Milyonlarca emekli ek zam için gün sayarken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan emeklinin ek zam ödemesine ilişkin bir açıklama geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu işçiler, Bağkurlular, dul ve yetim aylığı alanlar ve çalışamaz raporu bulunanlar bu hafta zam farklarını alacak. Emeklilere verilen %5'lik zammın tepki çekmesi üzerine %11.68 zam yapılan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ Kur emeklisi de Ocak itibariyle doğan zam farklarını alacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan son açıklamasında, meclisten geçen %49.25'lik Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ Kur emekli zammı kararının resmi gazetede yayınlanmasını takip eden hafta içinde farkların hesaplara yatacağını söylemişti. En düşük emekli aylığını 10.000 liraya çıkaran zamda, her emekliye değişik oranlarda zam farkı yatırılacak. Peki hangi emekli kaç Türk lirası zamlı maaş alacak? Kök aylığı 6.818 lira olan emekli, en düşük, 10.175 lira. Kök aylığı 10.000 lira olan emekli 14.925 lira. 12.500 lira aylık alan emekli 18.656 lira. 15.000 lira aylık alan emekli 22.387 lira. 20.000 lira aylık alan emekli 29.850 lira maaş alacak.